Salam bugün badam canlı salat edir, yani işte açar edir. E, Tomus aylar yakınlaşı gelir ve gıdgın nahar e, ken iyip bilmeyiz onun için e, size bir recept bilen gelin. Bugün hem nahar, hem işte açar e, şeklinde iyip bileceğini bir badam canlı işte açar tanıyız. Onun için iki tane ulu baklajan bir xiyar, iki tane orta boy Iı, kartoshka, bir ulakan pomidor ya iki tane küçük daha iki diş sarımsak, tane peres ıı, ve iki tane gam gıdıl iki tane ve yarım soğan. İlk günün baklajanları, kefir, şekilde kesiyoruz o ve e, dozu suyu açıyoruz birazcık ağzı çıksın şimdi baklacanımız e, dozu suyu da ağzı suyu çıkıyor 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 ki Onun için soğanı yarım halka şeklinde ince ince edip doğrayın. Dişim yağlı patifiyi coğurya. Tom sumunu yatağınım. Ee, Nakarım yerine de ilk bilirsiniz. Ya da işte ağaçlar hızlı ve polonu ya da istemek. Nakarım yağlı de istemek. Kimyalı kalp alias içine doğru soğumlu rastı. İdiyanlanın iki beş tarım tabi. Tegeliş, ince ince edip. Doğraya. Bu ve Balgarski piyazlarımı da doğramışlar. Gok Bu akporçalı mı day? İrnamat ve galip piyazı mı day? Yalta yağlı. O dünce sormadan iyi bir yandan atacağız. Ve kıyalarım edir yan kıyalıp bu bu düzenledik kıyalarımı da doğradık. Bugünce öncedir. Bunam Yankayı tamam da koy ya. İne dinince baklajan, bademcan, kartoş ve eee, pomidorlar kaldı. Pomidoru doğruma yaptım. Pomidoru ilk onu doğradı, doğrayacağız e, çıkıyor. E, saladığımız bir hiç suyu olur sonuç için. En tonu doğrayadık. Görsünüzü yani ondan renkleri biri biriyle katıştı. İne eee baklajanımın çıktı, acıtı çıktı suyunu. Şimdi bunu kovurup başlayız. Şanların suyunu kovucu edip e, sakyanız. E, salfet kaldı, koyup bilirsiniz. Eğer isteseniz yoksa onu şey edip anfatçık, usulünü şey edip sıkıp suyunu çıkarıp bilirsiniz. Yani suyu çıkıya bir derek salfet kadayla mı? duran yağı yoğuşluk <laughs> bilen, Badamcanlarını şey edip çık, böyle böyle pişireceğiz e, ve eee sarımsak Eğer ulaşan evet daha bağlasayın bakın böyle de az Ve kurulen çakı rışa. Şimdi patates aynı da kri şeklinde keke. bakmaca anlamadı. Gol yoka şeyde e, karıştırma, yağdan çıkarma. Hem bir tarafı dence düşmelidir. Şeyde karıştırıp. Bakmacanlar şu yağlık yağdaya gelenden sonra şeyde yuvarlık bile alayana hep bir 2-3 sekund karıştırma yağları aşağıda e, sarı

Dişim yani eğer ulu skavrota var o zaman mesin berlik ya da atıyorum. Evet. Ne kadar çalışır? Kartoskan borliyancha, hangi dolları? Bir koyar. Onun için ikilim şey. Hangi Ve yan kıyalı. Udayın, pekmez katoşkaların doğrultusuna şey edip hem de bir baktıklı, bir neymiş bir şey yani. Kartoşkalar e, cana, öre, e, basacağını, yani badımcağını alara e, sas çok bir şey. Kartoşkalarımız pişti. Şimdi şunu yağla Şu renkte. Sonra yankı basacağını üstüne çıkarıya. Salfiyat da koymamıza gerek yok. Sebebi e, e Uğur olmadı yağlı. Yağlıca olmadı yağlı. Salfiyat çıkartıp oturma. Şöyle koyalım. Şimdi bir şey kartoş ve badamcanı şey içine boş atıyoruz. Karıştırıyoruz. Üstüne de yankı e, doğran pomidorlarını şey koyuyoruz. Ve azıcık tuz tepiyoruz. Ee, eğer istediğiniz e, isteğe göre otlarını yani ukrop ya da petrushka hoş bilirsiniz. <laughs> Saladım da gök cidip gardı. renkler, renkler bir bir ve süjü tamamlay, e saladım işte açarım. Tiny no service a tiny in service. Şimdi alias Şey bu yase. Odunlu ve, ve tamamı çünkü üstüne şeydi bu küçük tepyes. Görüşüme değerli. İşte açarımız. Ya da ucumuz tayin. İşte açık olsun.